Testosteron üretimini doğal olarak arttırmak için 6 tane yöntem paylaşacağım şimdi. Birincisi bacak kası çalışmak. Tamam mı? O squatları yaptığın zaman bacaklarındaki testosteron reseptörleri sayesinde testosteron üretimin tetiklenmiş oluyor. Bunu cime gittiğin zaman, spor salonuna gittiğin zaman ya da gitmediğin zaman evinde de yapabilirsin. Haftada 2 gün çalışmanı öneriyorum bacak kaslarına. Biri ağır, normal bacak antrenmanı. Diğeri de hafif dozda da olsa o bacaklarını çalıştırmanda fayda var. Çünkü bu testosteron üretimini tetikliyor ve uzun vadede düzenli olarak testosteron üretimini vücudun arttırıyor. İkinci yöntem, pek çok afrodizyak var, pek çok bitkisel ürün var testosteron direkt arttıran. Bunlar arasında en ünlüsü, en kanıtlanmış olanı, bilimsel olarak incelenmiş, araştırılmış olanı Malezya ginsengi diye geçen, Taylandlıların, Malezyalıların kullandıkları bir ginseng türü. Bunun adı ilginç gelecek Türkçe'de Tongkat Ali. Tongkat Ali'yi kullanırsan gerçekten testosteron üretimini destekleyecek. Yalnız bunu her gün değil, haftada 5 gün kullanmanı öneriyorlar. 2 gün ara vermende fayda var. Sürekli olarak kullanılması önerilmeyen bir ürün. Bunun dışında güneşlenmek gerçekten çok iyi çünkü güneşte D vitamini var. Direkt pencere olmadan arada, herhangi bir filtre olmadan, güneş koruyucu kullanmadan tercihen güneşe çıkmanda günde 20 dakika, 30 dakika bile olsa güneşlenmende fayda var. Eğer testosteron üretimini ekstradan arttırmak istiyorsan çıplak bir şekilde tabii ki ortamının uygun olduğu bir yerde direkt testislerine güneş ışığını aldığın zaman, bu şekilde güneşlendiğin zaman testosteron üretimin zirve yapacak. Genel olarak dördüncü tavsiyeye geldiğim zaman yaşamında detoksa dikkat et. Sürekli toksinlerle doluysa vücudun testosteron üretecek kaynak, enerji ve vakit bulamıyor vücudun. Dolayısıyla da saf bir beslenme düzeni, detokslar, arıtma yöntemlerini bir şekilde takip et ve kullanmaya başla küçük küçük de olsa. Dikkatli olarak, bazı yöntemler ağır ama detoks gerçekten çok önemli bir strateji. Testosteron arttırmada dördüncü önemli strateji. Beşincisi saunaya git. Özellikle Rus tarzı saunalarda terlediğin ve toksinlerini atabildiğin saunalar gerçekten çok faydalı ve testosteron üretimini arttırıyor. Gelelim altıncı, bence altın yöntem. O yüzden en sona bıraktım. Soğuk. Bir buz küpünü alıp her gün testislerine 5 dakika masaj yapıyorsun. Özellikle yazın sıcaktan koruman çok önemli testislerini. Kışın veya herhangi bir mevsimde de soğuk suyla, yazın ise buzla daha soğuk olmak üzere testislerini böyle masajladığın zaman, uyardığın zaman gerçekten bu da kanıtlanmış testosteron üretimini arttırıyor. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.